Peki ödül ne olacak? Hazır mısınız? Parayı çizmek için bir dakikanız var. Ve sonra onu alacaksınız. Süreniz başladı. Şimdi mi? Hadi öyleyse.
Var bir fikrim. En iyi seçenek bakıp çizmek. İyi ki param bana yanımda.
Pekala, kimi yüz olarak kullanayım?
Yes.
Tabii ki kendimi. Ne kadar yakışıklı biri.
Belki parayı almanın başka bir yolu vardır. Mesela çalmak gibi.
Hayır, işe yaramayacak. Çabuk yerine otur.
Pekala, istemedim zaten.
Pekala, birkaç saniyeniz kaldı. Zaman, resimlerinizi gösterin.
Eserimi nasıl buldunuz?
Eser mi? Bu hiç iyi değil. Korkunç.
Oh, no!
Sanattan pek anlayışlı değilsiniz.
Benimki nasıl? Bu korkunç bir şey.
Yes!
Çizmemi beğendiniz mi?
Şükür, en azından iyi bir resim.
Yes.
Ödül sizin.
Vay canına, ne kadar para var.
Cool!
Bizimle paylaşmaya yetecek kadar.
Artık çok zenginim. İstediğiniz her şeye yetecek kadar param var.
Pekala, ikinci tur için hazır mısınız? Bu sefer kazanan karpuz olacak. Ve sade bir karpuz değil, en lezzetli ve taze karpuzlu sıkılmış meyve suyu.
Yes!
Bu çok eğlenceli.
Cool!
Aynen, öyleyse başlayın. Zaman gitti.
Şimdi mi? Hadi bakalım.
Yes.
Mükemmel daireyi nasıl çizebileceğime dair bir fikrim var. Bant bana yardım edecek.
Cool!
En zor kısmı karpuzun üzerindeki desenler. Onlar çok anlaşılmaz ve karmaşıklar.
Hadi ama yine de en iyi çiziyorum. Kesinlikle başaracağım. Acaba kazanan kim olacak?
What?
Vay canına, ne kadar hızlısınız.
Pekala, zamanınız doldu.
O zaman resmi değiştireceğim. Çizmeyi beğendiniz mi?
Nazikçe bundan pek hoşlanmadım. He, şanssız. Ne? Bu çok acınası. Korkunç.
Ya benimki? Nasıl oldu eserim?
Çok havalı. Sanırım siz kazandınız.
Harika. Kazanabileceğimi biliyordum.
İşte bir bardak lezzetli karpuz suyunuz.
Süper. Ben de susamıştım bayağı.
Herkesi kandırdın. Öyleyse seni de kandırabiliriz.
Pekala, bu suyu deneyelim. Aa, yanıyorum.
Ne oldu? Meyve suyu lezzetliydi ve hiç acı değildi.
Neden o acı?
Bir dahaki sefere hile yapmayacaksın. Ve şimdi sürprizim var. En iyi çizim için işinizden biri güzel biber alacak. İnanın bana çok lezzetli. Zaman başladı.
Iy.
Bunu elde etmemeliyim.
Biber mi? Eğer bilerek bir leke çizersem o biberi kesinlikle alamayacağım. Ve eğer kalemim kırılsa kesinlikle biber alamam. Ups, kırıldı.
Ama ben çalışacağım ve güzelce çizeceğim.
Ama sen ne çiziyorsun?
Bu artık hiç önemli değil. Evet, zamanınız yakında bitecek.
Ben bir KitKat çizeceğim. Biberle kesinlikle hiçbir alakası yok. Yani kaybedeceğim.
Kötü bir fikir değil ama benimki daha iyi.
Saf, planım işe yaradı.
Pekala, zamanınız sona erdi.
Şimdi mi? Harika, hazırız.
Vivian, en azından biraz çabalayabilirdiniz. Bu korkunç bir şey.
Ne yapalım?
Sizde ne var? Bir çiçek. Çiçekleri severim. Görevde biber vardı. Pekala, sizde ne var?
Biber.
Çok beğendim.
Ama bekleyin. Bu hiç biber değil. Bu KitKat.
Ve Julie, Julie KitKat alır. Bunu nasıl düşünemedim? Pekala, çikolatanızı tutun.
Harika, çok lezzetli olacak.
Hazır mısınız? Kesinlikle çok seveceksiniz. Tamam, daha fazla intrika. Sizi bir hamburger bekliyor. İnan bana kokusu bile eşsiz. Onu şimdiden almak istiyorum. Öyleyse hadi, süreniz başladı.
Demek burger, onu çizebilirim. Muhtemelen. Hayır, bu korkunç bir şey. Tekrar deneyelim. Bu ne? Neden bu kadar kötü? Vay canına, Ethan çok daha iyi durumda.
Kazanmalıyım. Çok açım. Bu yüzden sadece bir burger almam gerekiyor.
Yani çizim bir bilimdir yani. Yerinde durmak zor.
Evet, anlıyorum.
Ama bunun bir önemi yok çünkü burgeri mükemmel oluyor. Peki ben ne yapacağım? Onu yemek istiyorum. Sanırım bir fikrim var. Eğer biraz ısırırsam kimse fark etmeyecek. Ve burger gerçekten çok iyi.
Zamanınız bitti. Hazırız. Pekala Ethan, çizimin çok zayıf. Bu işe yaramayacak.
Benimkine ne dersiniz?
İşte bu çok fena değil.
Bakın benimki daha da çok gerçeğe benziyor. Burger ısırıldı.
Nasıl ama? Gerçekten de ısırılmış. İtiraf etmesi zor ama siz kazanıyorsunuz. Yani burgeri alıyorsunuz.
Doğru, ben kazandım. Ne kadar lezzetli.
Bu hiç adil değil.
Evet.
Yeni bir ödül için hazır mısınız? bir iki üç. Sizi bekleyen bir kaktüs var. Ne kadar yakışıklı olduğuna bakın. Zamanınız başladı. Kaktüs mü?
Kaktüse karşı değilim.
Onu odaya koyabilirsiniz. Çok güzel.
Kendimi bir kaktüsle hayal ettim. Sevmedim. Ne olursa olsun. Elimden geldiğince çizeceğim.
Bende de aklımda bir şey var. Bir balık çizeyim. Balık mı? Acayip. Tamam, bu senin işin.
Sanırım az zamanınız kaldı. Hmm. Evet, o yüzden bitirin. Neler olduğunu gösterin. Artık bitti mi? Bakın eserim nasıl? Beyser mi? Bu berbat. Korkunç. Hmm. Bu harika. Bu kaktüs istemiyordum zaten.
Ben de bir balık çizdim.
Balık mı? Resmi buraya verin. Eğer bir balık çizdiyseniz o zaman bir balık yiyeceksiniz.
Ne? İstemiyorum.
Kendiniz suçluyuz. Kurallara göre çizmeniz gerekiyor. İşte bu. Harika.
Çok teşekkürler, uğraştım.
Şimdi kaktüsünüzü yakalayın.
Hayır, neden o kadar uğraştım? Şimdi her tarafım iğne içinde.
Hey, hadi başlayalım. Aa, evet, biraz daldım ben. Bu sefer sizi bu lezzetli donatlar bekliyor. Onları almak ister misiniz? O zaman acele edin, zaman başladı.
Donat mı? Onları severim. Öyleyse bu sefer gerçekten şanslıyım.
Ama en iyi donatları bende olacak.
Ne yapıyorsun? Bu bir karalama donat değil.
Bende bir pislik var. Çizmeni hiç gördün mü?
Nasıl güzel çıkıyor. Ve son olarak biraz serpinti ekleyebiliriz. Çok daha güzel olur. Şimdi çizimin ne kadar havalı olduğuna bakın.
Resimleri gösterin. Zamanınız doldu.
Donatlarım nasıl?
Yeteneksiz, beğenmedim.
Yazık. Çizimimi nasıl buldunuz?
Ne saçmalık, bu sadece bir karamalar. Sadece ben kaldım. Çizmenizi beğendim, çok iyi çıktı. Buyurun donatlarınız. Harika. Ama arkadaşlarımla paylaşmam gerekiyor. Hmm. Acaba şimdi ne var? İlginç mi? O zaman bakın. Bir iPhone sizi bekliyor.
Vay canına.
Evet, en iyi çizme karşılık içinizden biri en iyi telefon sahibi olacak. Pekala, başlama zamanı. Zamanlayıcı nerede? Ceplerimi almam gerekiyor. Ups, bu değil. İşte buldum. Zamanınız başladı.
Ben de yeni bir telefondan vazgeçmezdim. Eskisi artık hiç çalışmıyor. O yüzden neden yeni iPhone'u almıyorum ki?
Hmm. Yapabilirim. iPhone benim olacak.
Çizin, çalışın.
Kesin benim olacak, evet.
Yeni telefonumda ne tür fotoğraflar çekebileceğimi şimdiden hayal ediyorum.
Sanırım ben de iyi oldukça. Aa, hayır, herkes de çok daha iyi. Böyle yürümez. Baştan başlamalıyız. Hmm. Oluyor galiba. Hiçbir şey olmuyor, hadi ama.
Hey, dikkatli olur musun? Kalemimle az kalsın çizimimi mahvetmek üzereydin.
Görünüşe göre oldukça iyi oluyor. What? Yetişmiyorum galiba.
Hmm. Zamanınız bitti.
Umarım iPhone'um yardımcı olur ve beni kurtarır.
Vay be.
Umarım kimse benim küçük aldatmaca fark etmez.
Ben fark ettim. Ne yaptığınızı gösterin.
Bakın bitirdim.
Beklediğim şey değil. Yine çalış.
Bence harika.
Benimkine ne dersiniz? Ben çok uğraştım. Öyleyse neden böyle çarpık bir elma var? Hayır, işe yaramaz.
İşte çizimim geldi.
İşte bu harika. Hoşuma gitti.
Hayır, bu bir yalan. Bu gerçek bir çizim değil.
Ne siz? Hayır. O zaman hiçbir şey almayacaksınız. Bu iPhone'u kendime bırakacağım. Anladın mı?
Benim artık.
Bu sefer bir jelibon ayısı sizi bekliyor. Zaman doldu.
O benim olacak.
Hayır, benim.
Çizmeye başladım bile. Ben de öyle. Ve çok havalı oluyor.
Ben de o kadar kötü değilim. Sevdim. Vay canına, ben de daha iyi.
Hmm. Tabii ya, bir fikrim var.
Her ihtimale karşı güvene almamız gerekiyor.
Hapşır, hapşırmaya başladım. Of ya, resmim mahvoldu.
Üzülme. İşe yaradı.
Yani iyi oluyor galiba. Aa!
Ne oldu? Neyi korkutuyorsun?
Evet, neden yaptın? İstemedim.
Zamanınız doldu. Resimleri gösterin.
Bakın ben denedim.
Öyle görünüyor ama bunun için şey söyleyemem. Benim ayım nasıl? Ayı mı? Sanki bir çocuk çiziyormuşsun gibi. Bu işe yaramaz.
Benimki nasıl?
Evet, çok havalı. Ne yazık ki. Vivian'ın marmelat ayısı alır.
Harika. Aa, parlıyor. Çabuk ye. Bağırmadığı sürece çok tatlı ama. Ve lezzetli. Hmm, harika.
Burası çok sıkıcı. Zaten çok açım. Yemek yeme zamanı. Bu güzel cipsleri yanımda boşuna getirmedim. Geriye kalan tek şey onu açmak. Hey, kendinize ne izin veriyorsunuz? Bunu kim yaptı? Neden bana bakıyorsunuz? O yaptı.
Ben mi? Hiç de bile Jane. Hayır, bu doğru değil. Ben cips sevmiyorum bile. Yalancılar. Yalanlarınızın bedelini ödeyeceksiniz.
Ha, kendin al. Al sana.
Hak ettiğin de bu.
Ne yapıyorsunuz siz? Bu bir resim dersi. Pekala, bu son damlaydı. Sanatsal mücadeleye hoş geldiniz. Neredeyiz biz? Burada neler oluyor? Süper meydan okumadasınız. Sizde bir ödül sunulacak. Bundan sonra onu çizmeniz gerekecek. Kimin çizimini daha çok seversem ödülü o alacak. Bugünkü turda bu büyük karpuz sizi bekliyor. Vay canına, gerçekten kocaman. Ama hepsi bu kadar değil. Karpuz bulabildiğim en lezzetli gazozlarla doldurulacak.
Daha da havalı.
Özel bir musluk ile gazozu içebilirsiniz.
Vay canına, ne kadar havalı.
Zamanınız çoktan başladı. Acele etmelisiniz.
Kazanmam gerekiyor. Bak karpuzu nasıl yiyeceğimi şimdiden hayal edebiliyorum.
Oh no! Evet, Polly kafayı yemiş. Karpuzu kağıtla karıştırdı. Polly uyan, sanat eserini yiyorsun.
Ya sadece çok açtım.
Neden herkesin bu kadar çok rengi var ama bende yok? Yeşil boya nerede? Ne yapacağım?
Okay.
Ha, sanırım kendime biraz boya çalmanın Jane için bir sakıncası olmaz.
Jane için bir sakıncası olur. Ellerini boyandan çek.
Aç gözlü, arkadaşlarınla paylaşmalısın.
Ben istemiyorum. Vay canına, böyle bir gösteriye karpuz da gerekli değil.
Al sana, al bakalım. Kaybettin. Bu yeşil boyanın artık benim olduğu anlamına geliyor. Üzgünüm ama onu bir adil dövüşte kazandım. Şimdi yeşil boyayı kullanacağım. Ve daire çizeceğim.
Şimdi ne yapmalıyım? Tabii ya, diğer renkleri karıştırabilirsiniz. O zaman kesinlikle doğru renge sahip olacağım. Ben bir dahiyim. Bu dahice çözümü nasıl buldum ya?
Sizi üzmek istemem ama çocuklar zaman doldu. Çizimleri gösterin. Kolye bir kağıt parçası da ne? Hayır, bu korkunç. Andy, sen de bebek gibi resim yapıyorsun. Oldukça korkutucu. Ama Jane'in işi muhteşem. Bu turda kazanan kişi o olursa kimse buna karşı çıkmaz bence. Jane, bunu hak ediyorsun.
Yaşasın. Bayağı çabaladım. Çok susadım. Sanırım bu karpuzu çabucak boşaltacağım. Ne kadar lezzetli. Durmak istemiyorum.
Okay.
Of, uzun zamandır bu kadar gazoz içmemiştim. Ay, kendimi biraz kötü hissediyorum.
Oh no!
<laughs> Jane kusacak şimdi.
Come on!
Bu sefer çocuklar sizi aynı harika bir ödül bekliyor. Büyük bir Oreo kurabiyesi. Kurallar hala aynı. Ve işi yapmak için bir dakikanız var ve zaten başladı.
Düz bir daire çizmenin bir yolunu bulmam gerekiyor. Peki bana ne yardımcı olabilir? Tabii ya, ben ve kızım. Bu yüzden taş tokam var. Dahice. Müthiş. Çok az iş kaldı. Baksanıza, mükemmel bir daire oldu.
Bir daire nasıl çizilir? Jane, bunu nasıl başardın? Sen cadı mısın?
Hayır, sadece biraz zeka ve beyin gerekiyor. Görünüşe göre senin sahip olmadığın şeyler.
Ne kadar komik. Aslında benim de fikrim var. Ama onun yardımıyla bir daire çizmeyeceğim. Ancak gereksiz bir rakibi ortadan kaldıracağım.
Ne yaptın sen? Şimdi kesinlikle yarışmayı kazanamayacağım.
İstediğim de tam olarak buydu.
Evet, siz tartışırken ödülü yiyebilirim. Bana nasıl bir işaretleyici verdiniz ya? Çoktan bitti bile. Neyse, sorun değil. Kızların çantasında her zaman en zor durumda bile yardımcı olabilecek bir şey var. Pembe rengi çok seviyorum.
Hem resim müthiş hem de dudaklarımı da sürebilirim.
Ayrıca Oreo'yu kazanmak için başkasının resmini de çalabilirsin. Çocuklar, zaman doldu. Başyapıtlarınızı sergilemenin zamanı geldi. Jane, senden daha fazlasını bekliyordum. Bu bir başarısızlık. Holly, sen daha iyi çizmeyi bilmiyorsun.
Ne? Hayır, tuzağa düşürüldüm. Andy o yaptı.
Öyle değil, yalan söylüyor. Bu arada Andy, aferin sana. Senin çizmini en çok sevdim. Oreo senin. Sonunda yeteneklerim fark edildi. Ayrıca başka güzel haberim de var. Kurabiyenin içine daldırabileceğin bir süt alacaksın. Kahretsin, ne yaptım ben? Şimdi bunu nasıl yiyeceğim?
Oh no!
Tabii ya, sütü içmeniz gerekiyor. O zaman Oreo'ya engel olmayacak. Gerçi şimdi Oreo zaten birileri onu yemiş ve tükürmüş gibi görünüyor. Bu sefer çok sıra dışı renklerle boyayacaksınız. Ama iyi bir çizim için en az sıra dışı bir ödül alacaksınız. Bir sürü altın.
Okay.
Vay canına, bu gerçek bir hazine.
Kazanmak için çok uğraşmanız gerekiyor. Size güveniyorum. Zaman başladı.
Eğer bu kadar altın alırsam kesinlikle istediğimi yapabilirim. Harika.
Polly her zamanki gibi zamanlarını hayallerle geçiriyor. Keşke benim yaptığım gibi resim yapsaydı.
Oh no!
Kahretsin, bu boyalarla boyamak çok yavaş. Daha fazlasını sıkmam gerekiyor. Aa, onu almalıyım. Para benim olacak.
Boyalar gerçekten çok da rahat değil. Ama neden deliriyorsun? Bu aptal şişeyi nasıl açabilirim ya? Bu gibi durumlarda makas her zaman yardımcı olabilir. Şimdi harika bir resim yapabilirim.
Aa, burnum çok kaşınıyor. Pekala, hazır mısınız? Orada ne çizdiğinizi gösterme zamanı. Görünüşe göre Polly hala ödülün altın olduğuna inanmıyor. Ay hayır Andy, bu ne ya? Sadece bir leke. Jane ama sen zekisin. Çok güzel ve parlak. Görünüşe göre altını sen alıyorsun.
Yaşasın. Çabalarımız boşuna gitmedi.
Ha, görünüşe göre altın ilk bakışta göründüğünden daha ağırmış.
Çok acıtıyor. Ama acısı bile çok güzel.
Mavi renkte yepyeni bir iPhone istiyor musunuz? O zaman onu çizmelisiniz. Bazılarınızdan biri çok şanslı olacak. Zamanınız başladı.
Belki yeni bir iPhone'dan vazgeçmem. Bu ne? Bu hiç adil değil. Neden kalemlerim sürekli kırılıyor? Of, bu da kırıldı. Yenisini alacağım. Bu da mı kırıldı? Olamaz. Bu bir şaka mı?
Jane, neden bağırıyorsun?
Çünkü kalem olmadan kazanamam.
Ne yapıyorsun ya? Ne bağırıyorsun?
Başka ne yapmalıyım? Sadece bir kalemim kaldı. Ve o da gri.
Oh no! Senin için çok üzüldüm ama yine de iPhone'u ben alacağım. Kahretsin. Annem söylediği gibi ben neden sanat okuluna gitmedim? Şimdi düz bir çizgi bile çizemiyorum. Aptal çizim.
Yanmış kokusu nereden geliyor?
Sanırım bu benim çizimimden geliyor. Herkes kendini kurtarsın.
Neden bağırıyorsun? Her zaman bir yangın söndürücüm var. Hepsi bu kadar. Teşekkür edin bana.
Teşekkürler. Şimdi buluta benziyorum.
Evet, gerçekten benziyorsun. Geriye kalan tek şey çizimimi bitirmek. Sanırım başaracağım.
Çocuklar resimleri kaldırın. Seçim zamanı. Jane, daha iyi şeyler de yapmış olduğun vardı.
Oh man!
Önce resminde ne olduğunu biliyor musun? Bu niye delik ya? Ama Polly beni sevindirdi. Resmin gerçekten de hiç de fena değil. Ödülü alabilirsin.
Sonunda ben de kazandım. Şimdi en havalı fotoğrafları çekebilir ve havalı videoları da çekebilirim. Çocuklar peynir söyleyin. Hatıra olarak birkaç güzel fotoğraf çekelim.
İşte bu. Gerçekten bir bulut gibi görünüyorum.
Cool!